Dünya şampiyonu snowboardçu Alex Pullin hayatını kaybetti. 32 yaşındaki olimpiyat şampiyonu Alex Pullin'den tüm dünyayı şoke eden bir ölüm haberi geldi. Ülkesi Avustralya'da zıpkınla balık avlamaya giden Pullin, dalgıçlar tarafından bir kayalığın üzerinde hareketsiz halde bulundu. Queensland eyaletindeki Gold sahilinde bulunan ve kıyıya götürülen Pullin, ilk yardım ekiplerinin müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.